Selam dostlar, bu videoda sizlerle oyuna yeni gelecek güncellemenin büyük ihtimalle doğru olan bir sızıntısını paylaşacağım. Arkadaşlar inanılmaz uçaklar, <laughs> inanılmaz özellikler var. Büyük ihtimalle böyle gelecek çünkü her yılın Aralık ayındaki güncellemesi oyunun en büyük güncellemelerinden bir tanesi oluyor. Havacılık açısından bu böyle. Şöyle listeyi de sizin ekranınıza koyayım arkadaşlar başlangıç aşamasında. Sonra bütün araçları tek tek inceleyeceğiz. Hava araçlarının da detaylarından bahsedeceğim arkadaşlar. Ne gibi farkları var, ne gibi hava araçları var. Öncelikle oyuna eklenecek bir sürü Eurofighter gibi gibi araçlar var veyahut Rafale gibi araçlar var. Bunlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk aracımızdan başlayalım. EFV P1 Amerika'ya gelecekmiş böyle bir araç. Fazla ilgimi çekmiyor. İlgisini çeken hava tankçı arkadaşlar bunu araştırabilir. Yani bu suda yüzen bir araç. Zaten oyuna bir önceki güncellemede suda yüzen araçlar gelmişti. Şimdi ikinci aracımıza geçelim. RDF LT diye bir tank arkadaşlar. Şöyle de burnu uzun bir arkadaşımızmış. Gördüğünüz gibi bu da Amerika'ya eklenecek demişler. Şimdi diğer aracımıza geçelim. Bir gemi. Maryland BB-46 adında bir gemi gösteriyor gördüğünüz üzere. Bunu da eğer siz ilginizi çekiyorsa araştırabilirsiniz. Ben bunları hızlı geçeceğim çünkü bizim asıl olayımız hava araçları arkadaşlar. Şimdi asıl geldik güncellemenin en önemli kısmına arkadaşlar. Amerika demişim. Almanya'ya sonunda Eurofighter Trench 1 gelecek dostlar. Onu duyurmuşlar gördüğünüz üzere. Eurofighter Trench 1 nedir diye soracak olursanız gençler, Eurofighter Trench 1 Eurofighter'ın ilk varyantı. Hatta İngilizler bu ilk varyantlarını şuradaki haberde de görüyorsunuz, hurdaya çıkartıyor. Umarım Türkiye'ye bunları satmazlar ama sonunda Alman ağacı da bir Eurofighter'a kavuşacak gibi gözüküyor. Bu uçak gençler AIM 120 füzelerinden de taşıyabiliyor. Yani herhangi bir sıkıntınız olmasın. Alman top tier'ına da güzel bir jet eklenmiş oluyor. Almanya'daki olaylar arkadaşlar bir de PZH tankı ile bitiyor. İki tane araç gelecek olarak göstermişler. PZH 2000, bu da gördüğünüz gibi bir obüs şeklinde bir araç. Ne olduğunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Detaylarına hakim olan arkadaşlar yorumlara yazabilir. Şimdi geldik Rus kısmına. Rus kısmında ilginç bir aracımız var hava aracı olarak. Su-33. Arkadaşlar aslında Su-33 oyunda vardı ama şöyle vardı. Su-27 şeklinde vardı. Zaten Su-33 de Su-27 aracının arkadaşlar deniz kuvvetlerine uyarlanmış versiyonu. Motoru değişmiş sadece. Herhangi bir şekilde çok bir fark yok. Aslında aynı uçağın mühimmatlarını kullanıyorlar genel olarak. Mühimmat konusunda da bir fark yok. Ama arkadaşlar uçağın dayanıklılığı bir tık daha düşük. Motorları bir tık daha farklı. Denizden kalkabilsin diye kısa mesafede yüksek tork üreten motorları kullanmışlardır diye düşünüyorum. Havadan havaya füzelerde pek bir farklılık yok ama Su-33 uçağı aviyonik olarak veyahut Uçağın elektronik sistemleri olarak Su-27 uçağından daha gelişmiş bir uçak olacağı söyleniyor arkadaşlar. Ekstradan şurada da kanatlar var. Gördüğünüz gibi küçük ön kanatları var. Su-27'den farklı olarak bu da bence manevra konusunda bir tık daha bu uçağı iyi yapar diye düşünüyorum. Ama emin değilim arkadaşlar. <laughs> Bunu da mühendis arkadaşlar yoruma yazabilir. Daha iyi yapıyor mu? Bence daha iyi yapar. Çünkü daha fazla kanat, daha fazla manevra kabiliyeti demek diye düşünüyorum. Şimdi Ruslara diğer gelecek şeye geçtiğimiz zaman arkadaşlar BMD-4M. Bu normal BMP vardı zaten Rusya'da. Ona benzeyen bir araç. Ne özelliği var bilmiyorum. Bilen arkadaşlar <laughs> bakabilir. Şimdi diğer özelliğimize geçtiğimiz zaman arkadaşlar Rusya'ya bir tane Admiral Kuznetsov adında bir böyle uçak gemisi eklenecek diye gösteriliyor. Bu eklenir mi emin değilim gençler ama Su-33 için belki ekleyebilirler. En azından şeye ekleyebilirler arkadaşlar. Test flight'e ekleyebilirler. Zaten güncellemenin yanında da test flight'a ekleneceği yönünde bir şey yazılmış gördüğünüz gibi. Normal oyuna gelmeyecek ama test uçuşuna eklenecek arkadaşlar. Tamam. Diğer aracımıza geçelim. Diğer aracımız da arkadaşlar Great British, yani İngiltere'ye geliyor. İngiltere'ye gelecek araçlardan bir tanesi de arkadaşlar Typhoon olacak. Hatta Typhoon F MK2 şöyle gösterelim. Typhoon F MK2'nin Typhoon F MK1'den farkı nedir? Yani daha yeni Almanya gelecek araçtan farkı nedir? Arkadaşlar bu araç Typhoon'un ikinci üretilen versiyonu olacak ve gençler şöyle söyleyeyim. Bir tık daha gelişmiş radar sistemine, bir tık daha gelişmiş aviyonik sistemlere sahip olacak. Büyük ihtimal kokpit içinde de belli başlı farklılıklar olacaktır bu iki araç arasında. Yani aslında Almanya'ya gelecek araç bir tık daha kötü bir araç olmuş oluyor gençler maalesef. Bir tane aracı kapattım. Her neyse gençler devam edelim. Japonya'ya gelecek araçtan <laughs> önce İngiltere'ye gelecek bir araçtan daha bahsedeceğim. İngiltere'ye şöyle bir araç geliyor. Bunun ne işe yaradığı hakkında en ufak fikrim yok. Büyük ihtimal uçakları avlamak için radarı da var. Gördüğünüz gibi anti-air bir araç gelecekmiş İngiltere'ye. İsmi de ZHVM. Şimdi geçelim Japonya'ya. Arkadaşlar Japonya'ya F-5A eklenecek diyorlar. Yani F-5A zaten oyunda bulunan bir araçtı. Tayvan ağacından ekleniyor büyük ihtimal. Japonya'ya bu eklenecek araç. Bunun pek bir olayı yok gençler. F-5A zaten şu an oyunda bulunan bir araç. Ama asıl önemli aracımız F-5T. Gençler F-5T, F-5 Tigritis diye geçiyor. Burada F-5T Tiger 2 gözüküyor. Büyük ihtimal F-5T Tigritis Tiger 2'dir. Tayland. Pardon Tayland. Aynen.
Tayland aracı. Dostlar, bu aracımızın iyi özelliği nedir? Bu araç AIM-120 füzelerini, Fox 3 füzelerini taşıyan bir araç olacak. Ve Phaeton füzelerini de taşıyacak. Yani oyuna artık AIM-120 füzelerini taşıyan top tier bir F5 ile eklenmiş olacak. Diğer özelliklerinin tam detaylı şekilde bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Yani eklenmesi çok güzel olacak. Hatta F-20 Tiger Shark'a da AIM-120 füzeleri eklenebilir diye düşünüyorum. Bu aracın vasıtasıyla bakalım ne olacak, ne bitecek. Bunu zaman gösterecek gençler. Japonya'ya bir diğer eklenecek araç M44 diyor. Ya böyle bir araç vardı sanki oyunda. Eklesinler bakalım M44. Şöyle minicik bir <laughs> namlusu varmış. Japonya'nın diğer aracı da Event aracı olacak diyorlar arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çok zor buldum. Krisima yazdığım zaman bir tane anime karakteri çıkıyor. Şöyle bir gemi ekleyeceklermiş. Eklesinler yani. Gemileri zaten oynayan kişi sayısı çok az. Gemi oynuyor musunuz gençler bu arada? Merak ediyorum. Şimdi benim en sevdiğim ve size her zaman önerdiğim ağaca geliyoruz arkadaşlar. Çin ağacı. Çin ağacına J-10B eklenecek. J-10B nedir diye soracak olursanız J-10A'nın farklı bir varyantı gençler. Şöyle de gösterebilirim. Bakın nozzle hareket ediyor <laughs> galiba. J-10B ile J-10A arasındaki farklar gençler nedir? İki uçak arasındaki fark nedir? Temel olarak görünüş aynı. Ama gençler bu uçak EASA radarlarını taşıyabiliyor. Oyuna EASA radarları eklenir mi bilmiyorum ama şu an getirdikleri güncellemedeki bütün uçaklar gençler EASA radarlarını taşıyabilecek seviyedeki uçaklar. Su-33 olsun, Eurofighter olsun, birazdan göstereceğim Rafael aracı olsun, burada gördüğünüz J-10B aracı olsun. Bakın gençler, J-10A ile B arasındaki fark. J-10A'nın radar gözükürlüğü biraz daha fazla. Bu J-10B stealth olması özelliği taşıyan bir araç. Tabii tam stealth değil ama radar görünümünü azaltıyor. Neden dolayı? Pardon. Şurada gördüğünüz nozzle'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Nozzle demişim pardon. Hava alma bölmesi. Dikdörtgen bir şeklinde. Ama J-10B'de burayı düzenlemişler ve yumuşak hale getirmişler. Bu da radar görünümünü uçağın azaltıyormuş arkadaşlar. Taşıdığı füzeler bakımından da J-10A'dan pek bir farkı olmayacak. Daha doğrusu bu uçağı stealth halini kullanmak için yapmışlar arkadaşlar. Bu arada oyuna yeni gelen güncelleme ile 14.0 da eklenebilir. Stealth özellikli araçlar, EASA radarları, hatta 14.3 bile eklenebilir. Artık bir tık daha yeni rütbeler gelecek gibi duruyor bu EASA radar sistemleri falan filan ile. Dostlar, yeni aracımıza geçelim. Yeni aracımız J-11B. J-11A ve J-11 uçakları zaten oyunda bulunuyordu. J-11B'nin bu araçtan farkları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Dostlar, temel olarak J-11A ile J-11B arasındaki farklar şudur. Biri Rus menşeili, biri de Çin menşeili bir araç gibi. Yani şöyle arkadaşlar.
J-11 zaten bildiğiniz üzere Su-27 uçağının bir varyantı, Çin'e satılan bir varyantıydı. Hatta aynısıydı, birebir aynısıydı. J-11B'de Çinliler bu aracı kendilerine göre modernize etmişler. Gerek füzeleri olsun PL-12, PL-9, PL-8 füzelerini taşıyacak şekilde, gerek radar sistemleri, gerek aviyonik sistemleri kendilerine göre modernize etmişler. Peki gençler, J-11A ile J-11B arasında oyunda ne gibi farklar olacak? Bunlardan bahsedelim biraz da. J-11A R-77 füzelerini kullanıyor ve yakın menzilli bir uçaktı. Şimdi PL-12 füzeleri AIM-120 füzelerine daha çok benziyor. Bence J-11B uçağı J-11A uçağından çok daha güzel bir araç olacak arkadaşlar. Çünkü PL-12 füzeleri bence R-77 füzelerinden uzak mesafede daha iyi. Bu aracı uzak mesafede kullanmak isteyenler kullanacak. Diğer aracı da kısa menzilli kullanmak isteyenler kullanacak. Ama şöyle de bir şey var gençler. Bu J-11B aracı da R-77 füzelerini taşıyabilir. Yani hem R-77 hem PL-12 füzelerini taşırsa bu uçak artık J-11A'yı çöpe atarız diye ümit ediyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Belki de sadece PL-12'leri taşıyacak, R-77'leri taşımayacak. Diğer aracımıza gelelim. Diğer aracımız da HK-17 adında bir gençler anti-air. Gördüğünüz gibi Çin'e de bir anti-air ekleneceği söyleniyor. Diğer aracımız artık Fransızların uzun uzun bekledikleri bir araç arkadaşlar. Rafale C. Gençler şimdi bu Rafale uçağı gerçekten güzel bir araç. Hatta F-18 ile falan kıyaslanan bir araç. Bu aracımız Mika füzelerini taşıyacak. Oyundaki bence en iyi Fox 3 füzeleri Mika füzeleridir. Bunları taşıyacak. Meteor füzelerini falan filan bayağı çeşitli bir araç. Fransa'daki araçlar zaten güçlüydü arkadaşlar. Mirage 2000 aracı çok güçlüydü. Bu da onun gücüne güç katacak. Fransa'ya yeni bir top tier gelecek. Keşke Çin'e de ekleselerdi. Artık Fransa'yı kasmak için bir sebep kalmamıştı. Çünkü Fransa'nın bütün top tier araçları Çin'de, Amerika'da falan filan vardı. Ama bu Rafale eklenirse artık Fransa'yı kasmak için de yeni bir sebebimiz olmuş olacak. Detaylarını arkadaşlar güncelleme geldiği zaman anlatacağım. O yüzden kanalı takip edebilirsiniz. Like, yorum, bildirimleri açın gençler. Bildirimlerden haberdar olabilirsiniz bu araçla ilgili. Diğer aracımıza geçtiğimiz zaman Fransa'ya eklenecek VBCI MK2 T40. Yani oyunda zaten bir sürü bunun gibi araçlar var. Ya şunu fark ediyorum gençler. Tank güncellemesi olarak asla yeni bir şey getirmiyorlar. Nasıl yani, neden bahsetmek istiyorum? Tanklar geldi ama mesela hava aracına bakıyoruz. Rafale geliyor, Eurofighter geliyor, J-11B geliyor, J-10A geliyor. Geliyor da geliyor gençler. F-117 geliyor ama tanklar hepsi birbirine benziyor ya da bana öyle geliyor. Artık gelecek fazla bir şey kalmadı anladığım kadarıyla tank ve kara güncellemesi olarak. Şimdi bu araç bence premium olacak bir araç gençler ama olmaya da bilir. Bu da İsrail aracımız Kfir Block 60. Dostlar Kfir Block 60 ne gibi özelliklere sahip? Baştan onu söyleyeyim. Bu uçak AIM-120 füzelerini taşıyabilecek bir uçak gençler.
Modernize bir Kfir. Oyunda Kfir uçakları çok iyi değildi bildiğiniz üzere ama bu uçak premium olarak 13.3 bir ara 13.7 bir ara eklenebilir. Tam diğer detaylarını bilmiyorum ama blok 60 yani modernize bir kit olduğu belli. AIM-120 füzelerini taşıyorsa radar modu da modernizedir diye söyleyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir araç. Bence premium olursa İsrail'i kastırabilir. İsrail'i Kfir'le kasabiliyorsunuz ama bunu alırsanız çok daha hızlı kasarsınız diye düşünüyorum. En son aracımız da Namer IFV diye bir IFV aracıymış arkadaşlar. Bunu da şöyle gösterebilirim. İsrail aracı. Çok bir şey söyleyemeyeceğim dostlar bu araç hakkında da. Çünkü herhangi bir şey yok. Şöyle War Thunder yazalım. Benim bu konu hakkında söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Büyük güncelleme olacak. Bunların gelmesini ümit ediyorum. Ama her zaman dediğim gibi bunlar gelmeyebilir. Yani sonuçta bu bir sızıntı. Arkadaşlar gerçek bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.